Ve güz geldi Ömür Hanım. Dünya aydınlık sabahlarını yitiriyor usul usul. İnsanın içini karartan bulutların seferi var göğün mavilinde. Yağmur hayadı ay yağacak. İncecik bir cisantı yokluyor boşluğunu insan yüreğinin. Hüznün bütün koşulları hazır Nedenini bilmediğim bir keder akıyor damarlarımdan. Kalbimin üstünde binlerce bıçak ağzı. Yüzüm ömrümün atlası. Düzlükleri bunaltı. Yükseklikleri korku. Uçurumları yıkıntılarımla dolu bir engebeler atlası. Söylesene Ömür Hanım Yaşamak bir can sıkıntısı mıdır?